Merhabalar hocam. İsmim Gamze Altıntaş. Final ödevimin üçüncü videosuyla devam ediyorum. Yine sessiz olarak anlatım yapacağım burada. Görüntüleri MATLAB'a alırken teker teker aldık ve e, imread komutunu kullandık. Bu komutu imajı aldık ve sınıflandırdık. E, bu sefer e, klasör kısmını da burada işleyeceğiz. Bir sürü imaj varsa klasör içine atıyoruz. İmaj klasöre bakıyor ve klasör bilgilerini kaydediyor. Topluca imajları işlemek için e, kullanılan bir veri türüdür bu. J P G'ler buralarda zaten aynı şekilde listeleniyor. Devam ediyoruz. Birinci uygulamalarımızda da e, tekrardan bir evet çalıştırma yapıyor zaten. Task bir uygulamamızda şurada I M D S eşittir image data store diyorum. File öncelikle file çarpı nokta J P G olarak koyuyorum. Çalıştıralım bunu. Burada data store yaparak oluşturduk. Sadece file kullandık. Evet, internetimiz biraz. Tekrardan bir yenileyelim.
Burada tekrardan deniyorum. Task birde şu kısmı alayım ben de. Buradan kopyalayayım çünkü bir tık vakit kaybettik. Kontrol V diyorum. Burada D S kısmımı I M D S yapıyorum. Bu kısmını da file yapıyorum. Ve burayı J P G yapıyorum. Çalıştırıyorum. Ee, burada bir listede on iki tane imaj oluşturmuş oluyoruz. Data store yaparak. Evet, çalıştırdı. Aynen bu şekilde. Devam et diyorum. Task iki kısmında da e, benden istenen e, bu sefer name name olarak eşittir I M D S diyorum. Benden sadece nokta files isimlere ulaşsın ve bu name olarak kaydetsin. Bunu istiyoruz burada da. Ve şu kısımlarda da zaten göründüğü gibi. Burada bir hata verdi. Burada name olarak yazıyoruz kaydetmesi için. I M D S diyorum. Nokta files isimlere ulaşsın. Name I M D S. Tekrardan deneyelim bir. Yazım hatası mı? Evet, bu sefer verdi. Bir yazım hatası yapmışız. Devam ediyorum. Burada da zaten isimlere ulaşmamızı sağlıyordu. Task üçe geçiyorum. Burada da e, I M G'ye kaydetmemizi istiyor. I M G'ye eşittir ve okutmamızı istiyor burada. Read image I M D S Ve yediye. yediyi okutmamı istiyor bu şekilde. Bunu çalıştırıyorum. Read resmi oku ve I M G olarak kaydet. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi bu, bu şekilde rakamlarımız zaten bu şekilde yazıyor. Devam ediyorum. Task dörtte ise benden istenen e, birinci imaj bu, ikinci imaj şu şeklinde. on iki tane yine. Create. Zaten on iki tane olduğunu o şekilde belirtiyorum. Class net virgül I M D S. Tekrardan bu şekilde yapıyorum. Burada zaten şu kısma veriyor. Burada on iki tane tahmin getiriyor bana. Burada bu şekilde trench coat şudur budur. Bu şekilde tahmin getirtiyor. Burada da şu kısmı task dördü kopyalayalım. Ee, Red Scores. Burada yaptığımız e, galiba şu kısmı alıyorduk. Red Scores deyip deneyeyim. Evet. Bu şekilde de on iki bin tane bana on iki çarpı binden on iki bin tane sonuç getiriyor. Devam et diyorum. Next section. Dakikamıza bakalım. sekiz. Devam ediyorum.
You might have noticed that all.
Burada da e, buraya kadar bütün imajların boyutları aynıydı. Hepsi kareydi. Burada ağlarımızın giriş boyutunda belirli, belliydi. Çıkış boyutu da çıkış olarak bir farklı çıkış oluyordu. Farklı boyutlarda imajları bizim ağımızın kabul edeceği şekle getirmemiz lazım. Ee, örnek veriyorum. Siyah, beyaz, grisi üç kural, kurallı imajı çevriliyor. Tespit ediyoruz ve ön işlem diyoruz buna. on iki imaj var ve hepsi farklı farklı devam ediyor. Evet, örneğimize bakalım. Evet, burada da on iki imajın hepsinin farklı farklı boyutlarda da olduğunu görüyoruz. Devam ediyorum. Burada task birde benden istenen de e, şimdi bu resmi yandaki resmi kare hale nasıl getirebiliriz? Burada ben e, S Z diyorum. Eşittir size resim boyutu I M G diyorum. Evet, bunu çalıştırıyorum.
Şimdi bunu size ile kontrol ediyorum. Yani iki yüz yirmi dörde iki yüz yirmi dört mü? Burada normalde bana iki yüz yirmi dört olarak vermiyor. Şimdi sonuca bakacağız burada. Sonuca göre iki yüz yirmi dört verecek mi? Evet, internette bir hata alıyoruz yine.